Hamileliğin en meşhur şikayeti bulantıdır. Hemen hamileliğin en başında başlar. Sebebi tam olarak bilinmemekle beraber gebelik hormonlarının bunda etkili olduğu düşünülmektedir. Bunu artıran, tetikleyen bir takım faktörler vardır. Bunların da araştırılması gerekir. Mesela tiroid bezi hastalıkları, aşırı stresli annelerde bulantı daha fazla olur. Kız bebek doğuracak olan kadınların da bulantının daha fazla olduğu söyleniyor. Ya da mesela mol gebelikte bulantı daha şiddetli olur. İkiz gebelikte daha şiddetli olur. Çoğunlukla 12-16 haftadan sonra azalarak kaybolur. İlk 3 ayda eğer çok şiddetli bulantı kusmalar olursa, gebe sıvı dahi alamazsa biz buna hiperemezis gravidarum diyoruz. Bunun mutlaka hastaneye yatırılarak tedavi edilmesi gerekir. Bunun dışında hafif bulantı kusmaların anneye ve bebeğe zararı yoktur. Ama yine de doktor kontrolünde olmak gerekiyor. Zararı olmadığını da doktorun söylemesi gerekiyor. Aşırı bulantı kusmalarda hastanın mutlaka hastaneye yatırılması gerekiyor. Halsizlik olayı yine gebelik hormonlarından kaynaklanan bir durumdur. Gebelikte artan kan volümüyle beraber, hızlanan metabolizma ile beraber solunum sayısı hızlanır, kalp daha hızlı çalışmaya başlar. Yani gebelikte her şey birdenbire hızlanır. O nedenle de bu tempoya, bu metabolizmaya alışkın olmayan vücutta halsizlik görülür. Vücut bir süre sonra gebe kadının vücudu bu duruma alışır ve bu halsizlik geçer. Çoğunlukla 3 aydan sonra normale döner. Bu ilk 3 ayda uykuya meylin olması da yine bu halsizlikle beraber çok sık görülen bir şikayettir.